AK Partisi Başkan Yardımcısı Binali Yıldırım, HDP'nin bir imtiyaz beklemesi durumunda Nation Alliance seçimleri kazanır. özellikle Bu da istiyor, ama ne söyleyeceksin? Bu parın terörist bir eylemin dikkatinden kaçmayan Yıldırım. Bu par kim PKK kim? AK Partisi Başkan Yardımcısı Binali Ali İldirim, 14 Mayıs, Haberbuk canlı yayın sunucusu Mehmet Akif Ersoy gündemle ilgili soruları yanıtlamadan 10 gün önce başkanlık ve parlamento seçimleri. Sunucu HDP'nin Ulus İttifakı seçimi kazanırsa imtiyazlı kırılmasını bekliyor musunuz? Binali Yıldırım, bir imtiyaz ne anlama geliyor? Erkeklerin durumu açıktır. Yerel özertliğin durumu istiyoruz, dediler. Sunucunun Hüdapar sorusu, Kızgın sorusu sunucu. Hüdapar da istiyor. Ama ne söyleyeceksin? Soruya sordu. Kırmızı çizgimiz. Terör örgütleri Türkiye'yi bölmeye çalışıyorlar dedi.